Beceri temelli sorular karşınızda. Birinci sorumuzda dünyanın eksen eğikliği sebebiyle güneş ışınlarının yıl boyunca yere düşme açısı farklılık göstermektedir diyor. Biliyorsunuz bu zaten mevsimlerin oluşumunun temel sebebi. Bize iki tane grafik vermiş. Birim yüzeye düşen ışın miktarlarını gösteren X ve Y şehirleri için. Hemen şu dikkatimi çekiyor. Haziran ayında düşen, birim yüzeye düşen ışık miktarı çok az. Burası güney yarımkürede bir ülke. Diğer ülkenin ise birbirine yakın miktarda ışınlar aldığını görüyoruz. Buranın da ekvatora yakın olduğunu ifade edebilirim arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. O zaman söylenemez bilgiyi arıyorum. Y şehri X şehrine göre ekvatora daha yakındır. Evet, bu bilgimiz doğru sevgili arkadaşlar. Yıl içerisinde birbirine çok yakın miktarlarda ışın aldığı için. X şehri 21 Aralık'ta, Güney Yarımküre'de 21 Aralık'ta yaz mevsimine girmektedir. Evet, bu bilgimiz de doğru. Ben söylenemezi aradığım için cevabım A ya da B değil. Haziran ayında Y şehrindeki ışınlar, hemen Haziran ayına gittim. Işın miktarına baktım arkadaşlar. Geldim X'e de baktım. X şehrine göre daha geniş bir alana yayılmaktadır diyor. Biliyorsunuz birim yüzeye düşen ışın miktarı eğer az ise daha geniş bir alana yayılıyordu. O zaman X şehrinde daha fazla alana düşmesi lazım. Ama bu bilgi tam tersini söylüyor bize. Yani bu bilgi yanlış, söylenemez. 23 Eylül'de iki şehirde ekinoks yaşanır demiş. Dünyanın her bölgesi için geçerli zaten bu bilgi. Burada ulaşmanız gereken cevap C seçeneği olmalıdır sevgili arkadaşlar. Devam edelim yeni bir soru ile. Evet, ikinci soru karşınızda. İkinci soru bize diyor ki ben size diyor bir hangi yarımkürede belli olduğu belli olmayan bölgeye bir direk dikiyorum diyor ve gölge boyunu veriyorum diyor. Bakın arkadaşlar, bize bir işaret veriyor. Diyor ki 21 Haziran'da gölge boyu 0 noktasına, biliyorsunuz grafikte burası 0 noktası, dokunmaktadır diyor. 21 Haziran'da gölgesi oluşmuyorsa dik düşüyor demektir. 21 Haziran'da nereye dik düşüyordu arkadaşlar? Seslerinizi duyuyorum. Cevabımız yengeç olacak. O zaman bu ülke yengeç üzerinde bir ülke olacak. Dikkat edin, ekvatorda. Burada Oğlak dönencesinde, burada kuzeyde ama yengecin üstünde. O zaman ulaşacağım cevap A seçeneği olacak. Çok zor bir soru değil. Evet, üçüncü soru yine gölge boylarıyla ilgili bir sorumuz. Zor bir soru değil. Dikkatle bakalım arkadaşlar. Önemli olan soruda nereye bakacağınızı bilmektir. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesi üzerindeki bir ülke. Evet, bu ülkenin gelme açılarıyla ilgili hangisinde yanlış bilgi verilmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Hemen yengeç dönencesinde 21 Haziran tarihinde buraya bir 21 Haziran'ı yazalım ve açımızın 90 derece olduğunu bir hemen hatırlayalım. Yani 3 numaralı bölgede açımız 90 olacak. Dikkat edin, 1'den 3'e gidiyoruz. 1'den 3'e gittikçe Yani şuradan 3'e kadar geleceğim. 3'e geldiğimde 90 dereceye değmiş olacağım ve açılarım gittikçe artacak. O zaman bu grafiğimiz doğruluyor arkadaşlar bilgiyi. B seçeneğine bakıyorum. Bu sefer 3'ten başlayacağım. 90 derecenin olduğu yerden başlayacağım. 4'e doğru gidiyorum. O zaman açımızın gittikçe azalıyor olması lazım. Bu bilgi de doğruluyor. C seçeneğine geldim. 2'den 3'e gidiyorum. 2 neresi arkadaşlar? Burası Mart dönemi. O zaman 90'a doğru gidiyor olmam lazım. Dikkat edin, 90'da başlayıp azalıyor. Bu bilgi hatalı bilgi sevgili arkadaşlar. Ben de hatalıyı arıyordum. Yine D seçeneğine bakıyorum. 3'ten başla, 90'ın olduğu yerden başla ve 1'e doğru git. Kış yaşayacağın yere doğru git ki gittikçe gelme açısı azalacak. Yine grafiğimiz bizi doğruluyor. Ulaşacağınız seçenek C seçeneği. Dördüncü sorumuz bütün test kitaplarında hemen hemen rastlayacağınız bir klasik soru. Burada bakın açımız dik. Burada eğik arkadaşlar. Dik geldiği zaman biz yaz mevsimine hitap ettiğini, burada da kış mevsimine hitap ettiğini anlıyorduk. Gölge boyları ile ilgili yorum yapabiliriz. Dikkat edelim. Soru ne diyor? Bu açıklama ve model dikkate alındığında hangisini söyleyebilirsiniz? Olumluyu arıyorum. 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesinde. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde dik düşer arkadaşlar. O zaman bu durum 1 numarayla gösterilmeli ama burada 2 numarayı göstermiş. Bu bilgi yanlış. Ben söylenebilir aradığım için cevabım A değil. 2 numaralı yüzeyde birim yüzeye düşen ışın miktarı 1 numaralı yüzeydekine göre daha azdır demiş. 2 numaralı yüzeyde birim yüzeye düşen ışın miktarı 1 numaralı göre daha azdır. Evet, bu bilgim doğru sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü dik bir şekilde düşüyor ve düşen ışın miktarını bu durum arttırıyordu. O zaman ben doğruyu arıyordum. Cevabım Bursa. Diğer seçeneklere de bakalım. 2 numaralı yüzeydeki sıcaklık artışı 1 numaraya göre daha fazla olamaz. Burada eğik açıyla düşüyor. Ve 1 numaralı yüzeyde oluşacak gölge boyu 2 numaralına göre daha uzundur demiş ki orada dik düştüğü için hiç gölge oluşmaması doğru seçenek. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olacak. Ve sorumuza bakıyoruz. Bakın güneş sağda, kuzey kutup noktamız ışık alıyor. Güney kutup noktamız ışık almıyor. Dolayısıyla burası yaz yaşayan bir dönemde. K ve L her ikisi de nerede arkadaşlar? Kuzey yarımkürede olan ülkeler. Ama bakın sıcaklık farkları birbirinden oldukça farklı. Bunun sebebini en iyi açıklayan durumu söylemiş bize. Güneş ışınlarının L'de demiş dik açıyla, K yerine eğik açıyla gelmesi. Bu mümkün değil arkadaşlar. Eğer dik ve dike yakın olsa L'nin değerlerinin daha yüksek olması gerekiyordu. İyi açıklar aradığım için 1 olan seçenekleri eleyeceğim. Çeldiricisi olmayan bir soru sorulmuş. Cevabımız C seçeneği sevgili arkadaşlar.
Evet, Güney Yarımküre'de hemen altını çiziyorsunuz. Arjantin'de yaşayan Mert sonbahar mevsimini Türkiye'de geçirmek için yola çıkıyor. Nereden? Güney Yarımküre'den sonbahara gitmeye çalışıyor. Demek ki Türkiye'de sonbahar istiyor ama gittiği tarihte Türkiye'de ilkbahar mevsimini rastlıyor ve şaşırıyor. Nereye gitmiş olabilir diyor. Türkiye, Mert'in gittiği tarihte hangi konumda? Türkiye neredeymiş arkadaşlar? İlkbahar. Hemen hatırlayalım. Bir tanesinin üzerinden gösteriyorum. 4 merkezimiz vardı biliyorsunuz. Şöyle birinin üzerinden göstereyim. Burası 21 Mart. Bizim için ilkbahar. Burası 21 Haziran'ı sembolize ediyordu. Yaz başlatıyordu. 23 Eylül'dü sonbahar ve 21 Aralık'tı. Burada kışa geçiyordum. Ben şimdi ilkbahara gittiğime göre dünyanın bu konumda yer alıyor olması lazım. Seçeneğim A. Diğerlerine bakalım. Burada neydi? Sonbahar olur. Biz ilkbahar arıyorduk. Olmadı arkadaşlar. Yine bu görseldeki konumuna bakarsanız yine sonbahar ve zaten güney vermiş. Bakın hiç olmaz. Burada yine güney vermiş. Güneyde bu da aslında konum doğru ama Türkiye kuzeyde olduğu için bu da cevabımız olamaz. Seçeneğimiz A olacak sevgili arkadaşlar. Evet, sizinle yine iki farklı yayından 14 soru çözümünü paylaşmış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.